Yılmaz kadınları olarak hala geleneksel okey partimizi yapmadık biz çardakta. Aa olmaz.
İşi var kızın işi. Anlamıyorsun ki.
Anneciğim ne var canım? Sonra biz bir oynayalım, hatta ondan düşeriz tamam mı? Az oynarız. Hem sonra ben dikişinde falan yardımcı olurum. Değil mi babaanne?
Ya ben de çok heves ediyordum oynayacağız diye. Ben sıkıldım bu maçtan. Ama kızın işi var.
Ayşen, işin acil değilse kırmayalım babaanneni. Baksana pek hevesli.
Ya.
Tamam peki ama ondan düşeceğiz. Abla bak 10.
Tamam tamam ben okeyi getiriyorum. Ay.
E ben de masayı hazırlayayım bari.
Hadi.
Hayrola Baldo, kayınço. Size böyle mesajlar hep aynı anda geliyor.
Ne iş olabilir sence enişte? Nasıl bir iş oldu? Tesadüfen ya.
Tesadüf?
Ha. Masada da olmuştu o tesadüften. Bu aralar çok tesadüf oluyor.
Bu herife dünyanın parasını vermedik mi biz Allah aşkına ya?
Neredesiniz?
Kaçamıyoruz. Kesin şüpheleniyorlar. O yüzden ısrar da edemiyoruz.
Maç kaç kaç? Bu televizyonda o kanal çıkmıyor da.
Ya bırak. Sen futboldan ne anlarsın?
Varsa buralarda bildiğin bir halı saha görürsün.
Ya sizin sorununuz ne abi?
Daha ne kadar oyalanırsınız?
Bilmiyorum. Şimdi okey'e oturacağız. Ama hemen bir ondan düşeceğiz o kadar.
Ha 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 ha.
Sobe, sobe, sobe. Tüm sevdalara. Hadi kız kalk.
Hadi kalk kalk yürü yürü yürü. Okey de bir üteyim sizi de görün gününüzü.
Ondan düşeceğiz ama.
Tamam.
Offside baba offside.
Ay şükür kavuşturana.
Birader sen niye o gruba saçma sapan şeyler yazıyorsun?
Ha? Şimdi biz ona saçma sapan demeyelim de. Sen kur güzel bir takım. Bul şöyle güzel bir halı saha. Bak o zaman nasıl saçmalıyorum ben sana.
Ya beyler, siz bu grubun neden kurulduğunu unutuyorsunuz ama ha.
Sen de bu grup açıldığından beri beni iyice kanki belledin ha. Abin olduğumu hatırlatırım kızım.
Tamam, isterseniz biz hemen konumuza dönelim. Hani senin bir planın vardı. Bir plan kuracaktın falan. Sonra o planı alacaktın, bir şeyler yapacaktın. Anlatsana şu planı ya.
Yaptım.
Allah Allah. Ne yapacağız?
Çökeceğiz.
Nereye çökeceğiz?
Kıl Kenan neredeyse oraya çökeceğiz. Şimdi bu herif bizim ayağımıza gelmiyorsa biz bunun ayağına gideceğiz, mantımızı tattıracağız. Hani baskın basanındır neticede.
Fena fikir değil. Ama şimdi bu adam bizi sevsin, yemeklerimizi övsün falan istiyoruz ya. Baskın biraz itici olmaz mı ya?
Hayır velev ki Kıl Kenan bizi sevmedi. Hayır ne olacak ya, incilerin mi dökülecek? Kıl Kenan bizi sevsen olur, sevmesen olur. En azından bu şekilde bir şansımız olacak. Hani kafa topuna çıkıyor olabileceğiz. Anlatabildim mi?
Yani belki yaptığımızı Emir belki saymaz. Yani gençlik cesaretimize verir.
Misal.
Tebrikler. İyi fikir.
Nereye çöküyoruz ya da <laughs> nereyi basıyoruz?
Evine. Çalacağız kapıyı diyeceğiz böyle böyle. Bir 10 dakikanızı rica ediyoruz diyeceğiz.
Ya nerede ki bu lavuğun evi acaba şimdi?
Doğru soru.
Ben öğrenirim. En son kovulduğum restorandaki eski adi şefim <laughs> Seyfi. Bunun evinde kaç tane davete gitti biliyor musunuz siz? <laughs> Arayayım mı?
Yasemin geç olmadım ya.
Ay yok be. Hiçbir şey olmaz. Herifin bana zaafı var zaten. Bir ton asılmıştı salak.
Ara ara. Ara bir şey olmaz. Ara.
Ya nasıl ara? Niye ara? Asıldı kıza, asıldım diyor kıza. Sen ne biçim kocasın oğlum?
Evet. Tabii.
Tabii diyor.
Ama Yasemin'cim, hayatım sen bu lavuk sana asıldığında yüz verdin mi?
<laughs> Kazak gibi ters yüz ettim onu.
İşte benim güçlü karım. Zaten bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir kadın böyle hadsiz, densiz adamlar yüzünden hayatında hiçbir zaman geri adım atmamalı arkadaş.
Doğru.
Madem ağzının payını verdin, benim için hiçbir sorun yok. Buyur devam et.
Öyle vallahi Yasemin. Yani sen ne kadar ters yüz etsen de böyle adi, değişik tipler asılmaya hep devam ediyor.
Allah Allah. Kim onlar Ayşen? Sana böyle asılan adi değişik tipler kim bunlar?
Yani abi duyuyoruz işte sağdan soldan oluyor böyle şeyler.
Alo Seyfi.
Ne arıyorsun ya?
Sizin kalkanızı mı bekleyeceğim be? Sus.
Tamam tamam hadi.
Alo, Yaso? Hayırdır bu saatte?
Ya ben yine işsizim de Seyfi. Senden ne haber?
Vallahi benim işler tıkırında Yasemin. Bu daha önce sunum yaptığımız Anadolu Feneri'ndeki otel var ya. İşte orada yarın Kıl Kenan'ın daveti var. Biz de o davette servis vereceğiz. Bu dünyaca ünlü şefler falan filan. Üstelik ekibimde bir kişi de eksik.
Harbi mi?
Yok. Ama tamam dersen hemen bir kişi eksiltebilirim.
Neye tamam dersem hem iş hem...
Biliyorsun.
Hem de ne lan, hem de ne? Ha? Hem de... Dokunmayın vallahi ki. Ağzını yaya yaya öyle bit yavrusu gibi konuşuyorsun ha. Bu zamanda bir tane bayan kendi alnının teriyle ekmek parasını kazanmak için sana ne vermeli lan ha? Kapattı.
Ya ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Ay ne yapıyorum ben? Hı? Hem yeri öğrendik hem de ben bu lavuğun ağzının payını verdim bir noktada. Bence çalıştı.
Tamam canım, gerginlik yapmayın, doğru söylüyor. Nereye gideceğimizi biliyoruz artık. Konu kapanmıştır. Tebrikler.
İyi. Yarın mı yapıyoruz yani?
Vallahi bu adamın yerini bir daha bu kadar net öğrenemeyebiliriz.
Tamam o zaman hazırlığımızı yapıyoruz ve yarın oraya çöküyoruz.
Çöküyoruz. Hı.
Tamam mı? Tamam.
Abi sen telefonu kapıp da Seyfi'nin içinden geçecek kadar niye sinirlendin?
Sosyetik kocasına örnek olmak istedim diyelim.
Anladım da yani ne bileyim.
Ya hem biliyorum hem anlıyorum ne kızım. Anlıyor musun bilmiyor musun? Nedir? Net olsana biraz.
C şıkkı. Çok uykum geldi abicim. Hadi iyi geceler.
Ben yatıyorum.
Yatarsın tabii. Yat. Öyle huzurlu huzurlu uyu. Ben nasıl uyuyayım bu gerginlikle? Hı? Keşke benim de şöyle demir gibi baba yiğit, harbi delikanlı, bileği kuvvetli bir koruyucum olsaydı. Ama yok.
Dünyanın en gerizekalı insanıyla ev arkadaşıyım ben. Gerçekten.
Ama çocuğun aklını almışsın be Yasemin. Resmen aklını almışsın. Görmedin mi şurada sinirden telefonu dişleyecekti neredeyse. Yazık.
Bak, şu konuyu şöyle kısaca özetleyip sonsuza kadar kapatayım o zaman.
Hı hı.
Kalsam bir vidanjöre bile bir şeyler hissedebilirim belki. Ama kadınlara bayan diyen birine asla. İyi geceler.
Sen yine de büyük konuşma be Yasemin.
Ya gerçek aşksan?